Programlama, kodlama ya da yazılım. Tüm bu kelimeler artık günümüz dünyasında hepimizin aşina olduğu kavramlar haline geldiler. Bu konulara dair eğitimler ve projeler günümüz dünyasında son derece popüler şeyler. Peki programlama derken neyi kastediyoruz? Kodlama deyince neyi kodlamış oluyoruz? Ya da nihai ürün olarak bahsedebileceğimiz yazılımdan kastımız nedir? Önce doğru tanımları öğrenelim ve sonrasında bazı programlama dillerinden şöyle bir bahsedelim. Programlama, bilgisayarın sahip olduğu donanımların nasıl davranacağını anlatan ve bu konuda bilgisayar sistemine komutlar veren kelimeler ve aritmetik işlemlerin oluşturulması eylemidir. Programların yazılması, test edilmesi ve bakımının yapılması süreçleri de bu kavramın içerisine dahil edilebilir. Programlama dili, bahsettiğimiz programları oluştururken algoritmaların ifade edilmesi amacıyla bir bilgisayara verilecek olan komutların birer söz dizimi şeklinde kurgulanması ve oluşturulması için kullanılan genel yapılardır. C++, Python ya da C# bu yapıların örneklerinden bazılarıdır. Yazılım dediğimiz şey ise değişik ve çeşitli görevler belirlemek üzere bir ya da daha fazla programlama dili kullanılarak yazılmış olan bütün bir kod yığınının bir araya gelmesiyle oluşturulmuş olan nihai ürün ya da elde edilen komutlar bütünü olarak tanımlanabilir. Google Chrome, Windows ya da Skype'ı bu noktada örnek olarak düşünebiliriz. Günümüze kadar 250'den fazla programlama dili ortaya çıkmış ve bütün bu diller tıpkı Bilgisayar Tarihçesi serisinde bahsettiğimiz gibi her zaman belli başlı ihtiyaçlara cevap olması amacıyla geliştirilmiştir. Zaman içerisinde bu diller arasında bazı sınıflandırmalar da ortaya çıkmıştır. Temelde programlama dillerini low level yani düşük seviye ve high level yani yüksek seviye olmak üzere iki ayrı çatı altında inceleyebiliriz. Düşük seviye bir programlama dili ile makine dili arasındaki fark, yüksek seviye bir programlama diline kıyasla çok daha azdır diyebiliriz. Düşük seviye diller makine dilinden çok fazla soyutlanamadığı için ilk bakışta anlaşılması biraz zordur. Sadece mikro işlemciler ya da mikro denetleyicilerin işleyebileceği, yapısına göre değişebilen fakat genellikle 0 ve 1'lerden ibaret komutlardan oluşan dile verilen isim makine dilidir. Her bir işlemci mimarisinin kendisine yönelik farklı komut setlerinden ibaret olan makine dili her mimari için farklılık gösterebilir. Ayrıca makine dillerinin ilk bakışta anlaşılması ve anlamlandırılması oldukça zordur. Yüksek seviye diller ise anlaşılması çok daha kolay dillerdir. Öyle ki konuşma dilinde bulunan for, while, if gibi kelimeler bu dillerde kullanılabilir.
Özellikle 1940'lı yıllardan sonra genel amaçlı elektronik bilgisayarların yavaş yavaş hayatımıza girmesiyle birlikte elektronik cihazlara komutlar veren programlama dilleri de hayatımıza girmeye başladı. 1949 yılında EDSAC ile yapılan işlemlerde çokça kullanılmış olan Assembly dili, makine kodlarını yani makine dilini basitleştiren düşük seviye bir programlama diliydi. 1954 yılına gelindiğinde IBM bünyesinde çalışan ve bir bilgisayar bilimcisi olan John Backus'ın yönettiği bir ekip tarafından Fortran geliştirildi. Fortran'in temel özelliği yüksek seviye bir dil olması, yani makine dilinden soyutlanmış ve kolayca yazılabilen, buna karşın tıpkı bir makine dili gibi hızlı bir şekilde çalışabilen bir dil olmasıydı. Bir compiler yani derleyici kullanılarak oluşturulan kodlar makine diline çevriliyor ve böylece hız kaybının önüne geçilmiş oluyordu. Günümüzde Fortran, sayısal hava tahmini ve akışkanlar dinamiği hesaplamaları gibi ileri düzey hesaplamalar yapan süper bilgisayarlar veya bilgisayar kümeleri tarafından halen kullanılmaktadır. 1964 yılında Amerikalı matematikçi John Kemeny ve yine Amerikalı olan Thomas Kurtz tarafından Basic programlama dili geliştirildi. İsminin Türkçe karşılığı yeni başlayanlar için çok amaçlı simgesel öğretim kodu olan bu dil yüksek seviye bir dildir. Yapı itibariyle algoritmaya çok yakın olması sebebiyle öğrenmesi ve yazılması kolay olan bir dil olduğu için genelde amatörce ve hobi uğraşıları için kullanılmıştır. Tabii bu noktada bu bilgi sizi yanıltmasın. Basic dili için olumsuz bir düşünceye kapılmayın çünkü günümüzde son derece yaygın bir kullanım alanı olan ve ilk sürümü 1991 yılında ortaya çıkan Visual Basic dili bu dil üzerinde geliştirilmiştir. 1970'li yıllara geldiğimizde Unix işletim sisteminin de geliştiricisi olan Ken Thompson ve Dennis Ritchie, Bell laboratuvarlarında Unix işletim sistemini geliştirebilmek amacıyla yine Ken Thompson tarafından geliştirilmiş olan B isimli programlama dilinden türeterek C programlama dilini ortaya çıkardılar. Günümüzde neredeyse bütün işletim sistemlerinin yapımında çok yüksek oranlarda kullanılan C programlama dili, sınırları belli olmayan, yazılımcıya sonsuz özgürlük sunabilen, tabii bunun yanında ciddi hatalar yapma olanağını da beraberinde getiren keskin, makine diline kıyasla yüksek seviye bir dildir. Bu dili kullanarak bir işletim sistemi oluşturabilir, oyunlar ya da standart masaüstü uygulamalar geliştirebilir, hatta kendinize ait yeni bir yazılım dili bile ortaya çıkarabilirsiniz. Sırada yine Bell laboratuvarlarında geliştirilmiş olan bir dil var: C++. İsminden de anlayacağınız üzere C programlama dili ile aynı aileden olan bu dilin normal C dilinden en temel farkı, C dili fonksiyonlara dayalı bir yazılım dili iken C++ dili Object Oriented dediğimiz, yani nesneye yönelimli bir dildir. Burada nesneye yönelimli olmasından kastımız bir yazılım geliştirme süreci içerisinde mantıksal işlemlerden ziyade program içerisinde oluşturulan nesneler ve nesneler üzerindeki işlemlere odaklanan bir dil modeli olmasıdır. Nesne yönelimli programlama dillerinde genel olarak nesne, sınıf ve metot yapısı kullanılarak geliştirme yapılır. Yüksek seviye ve nesneye yönelimli bir dil olan C++ dilini kullanarak işletim sistemi, antivirüs programları ya da oyunlar tasarlayabilir ve geliştirebilirsiniz. Sırada son derece basit bir söz dizilimine sahip olan, öğrenmesi ve okunabilirliği ve aynı zamanda anlaşılabilirliği de son derece kolay fakat bir o kadar da marifetli bir programlama dili olan Python'a. Python ilk olarak 1991 yılında piyasaya sürülmüş ve Hollandalı bir bilgisayar programcısı olan Guido van Rossum tarafından geliştirilmiştir. Girintilere dayalı olarak yazılan son derece basit söz dizimi öğrenilmesini ve akılda kalmasını ciddi ölçüde kolaylaştırır ve bu yüzden programlamaya başlangıç noktasında çok fazla tercih edilen bir dil olma özelliğine sahiptir. C++ gibi nesneye yönelimli ve üst seviye bir dil olan Python ile robotik kodlama yapabilir, makine öğrenmesi üzerine çalışabilir veya kapsamlı bir web sitesi oluşturabilirsiniz. Başlangıçta bahsettiğimiz Basic dili kullanılarak Microsoft firması tarafından geliştirilmiş olan Visual Basic ile devam edelim. Visual Basic üst seviye ve görsel bir programlama dili olarak kabul edilebilir. Sadece kod satırları yazmak yerine gözlerimizle göre göre de program oluşturabileceğimiz bir yapıya sahip olan Visual Basic dili ile ticari programlar, web uygulamaları, kullanıcı arayüzleri ve raporlama uygulamaları gibi projeleri hayata geçirebilirsiniz. Tabii ki programlama dilleri sadece bunlardan ibaret değil. Onlarca, hatta yüzlerce programlama dili mevcut. Go, Ruby, Perl, C Sharp, Objective-C, Mercury, Java, PHP ve çok daha fazlası bahsedilmeye değen ve fikir sahibi olunması gereken kavramlar. Hiçbiri bir diğerinden çok eksik ya da arkada kalmış değil, hatta aksine her biri o kadar işlevsel ki hemen hemen her programlama dilinin en iyi olduğu farklı çalışma alanları mevcut. Peki neden bu kadar fazla programlama dili var diye soracak olursanız, bu noktada şöyle düşünelim. Bir kırtasiyeye girip kalemlerin olduğu bölüme göz attığınızı hayal edin. Onlarca, hatta yüzlerce farklı tür ve farklı markalarda kalemler mevcut. Tek bir kalemin her insan ihtiyacına uygun olması ne kadar mümkün değilse, tek bir programlama dilinin de her bir ihtiyacı karşılaması aynı derecede zor. İşte bu yüzden ihtiyaçlara yönelik farklı programlama dillerinin ortaya çıkması aslında son derece normal ve çok büyük ihtimalle önümüzdeki süreçte yine farklı programlama dillerinin de ortaya çıkmasına hep birlikte tanıklık ediyor olacağız.